Oyunun ikinci bölümünde yani yeni kamp alanımıza yerleştikten sonra Uncle ile Valentine kasabasına gittiğimiz bir bölüm var.
Oh, oh, oh.
Burada kızlar da kasabaya bizimle gelip güzelliklerini kullanarak kasabadaki erkeklerin ağzından laf almaya çalışıp soyabileceğimiz bir yer bulabileceklerini söylüyorlar ve hep beraber atlıyoruz at arabamıza, Valentine kasabasına gidiyoruz.
What, what you got planned?
Yeah, Valentine. Very embodiment of civilization. You ladies are gonna love it.
Okay then. Let's go.
Kasabaya geldiğimizde kızlar erkek avına çıkıyor ve biz de Uncle ile markete gidip içecek bir şeyler alıyoruz. Hazır markete gelmişken şu üstümdeki pantolonu bir değiştireyim. Ranch pantolonunu seviyorum ben. Üstümdekiyle yeşil güzel olur. Okey, bunu alalım. Marketten çıkınca biz Uncle ile marketin önüne oturuyoruz ve içkimizi içerek sızıyoruz.
Time in my career, I pictured myself being married to an heiress.
Sonra Mary Beth geliyor ve bizi uyandırıyor. Bir eve hizmetçi kılığında girip bazı bilgiler aldığından bahsediyor. Biz de diğer kızları sorduğumuzda
Where's Tilly and Karen?
<sighs> I think at the hotel, they were picking up some drunken fellas that they was gonna rob.
Why?
It seemed easy. They have been gone for quite a while.
I guess I'll go see if there's any trouble.
Oh, <laughs> there's Tilly over there. That does not look ideal.
Excuse me.
hemen Tilly'yi gidip kurtarıyoruz.
Get your hands off of her. Who are you?
A friend of mine.
Get the hell off of her, you son of a bitch.
Sonra Karen'ı aramak için otele giriyoruz.
Can I help you, sir?
I'm looking for a girl who came in here earlier with a drunk fella. Mid-twenties, blonde. You'd remember her.
Yeah, they're in two B upstairs.
İşte burada alt odalardan birine girdiğimizde
No, no, they're, they're upstairs.
Oh, uh, can I help you, sir?
No. Wrong room.
No harm done. <clears throat> Join me. I'm a Chelonian. Have you read our book?
No, I was just leaving.
biraz bekledim adam ne yapacak diye, sonsuza kadar güneş selamlıyor. Karen'ı aramak için üst kata çıkıyoruz ve bu odada da
Oh, get the hell out of here, will you?
Sorry. Wrong room.
neyse bunu görmemiş gibi yapalım. Buraya kadar gelmişken Karen'ı da kurtarmadan gitmeyelim.
Hey!
Who are you?
A friend of hers.
Get out of here, buddy. I paid.
Ain't paid to hit her, you goddamn animal. Come here! I paid. Who's talking now, huh?